Sevgili takipçilerime merhaba. Kalbin Kalbine hoş geldiniz. Dergi kanalı. Cenk'in doktoru müjdeyi verdi, ciddi bir hastalık olduğunu düşünüyorduk. Ama tüm detaylar bu videoda. Unutmayın. Haberimize devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ünlü oyuncu Cenk Torun, son haftalarda sağlığıyla ilgili endişe verici haberler aldı. Takipçileri ve hayranları. Ünlü oyuncu ciddi bir hastalıkla mücadele ediyordu. Torun'un sağlık durumu belirsiz. Meraklı bakışların onu takip etmesine neden oldu. Ama sonunda Cenk Torun'un doktorundan iyi haber geldi. Hem oyuncunun hayranları hem de tüm medya dünyası. Cenk Torun, son zamanlarda kendini biraz halsiz hissettiğini ve sık sık yorgunluk, başı gibi semptomlar yaşandı. Bu belirtiler endişelendirdi. Oyuncunun yakın çevresi. Sürekli yorgunluk, sık sık baş. Torun, mide bulantısı ve vücudunda belirgin bir halsizlik hissederek hastaneye kaldırıldı. İlk başta Torun, bu semptomların sadece aşırı stresten kaynaklandığını düşündü ve yoğun bir çalışma temposundan dolayı. Ancak sağlık sorunları kötüleştikçe daha kötü bir şeylerin olabileceği şüphesi oluştu. Ünlü oyuncu izin vermedi. Sağlık kontrolünden geçmek için uzun süre bekleyin ve en kısa sürede tedaviye başlayın. Doktorlar Torun'un semptomlarını gözlemlediler ve bazı işlemler yaptılar. Testler yapıldı. İlk testler ciddi bir hastalığın olma ihtimalini ortaya koydu. Aklıma ilk gelen hastalık kanser oldu. Bu düşünce hem oyuncu hem de yakın çevresi açısından oldukça şok edici bir durum. Cenk Torun hastalığı hakkında herhangi bir açıklama yapmaktan kaçındı, ancak endişelenen hayranları sağlık durumunun iyi olduğunu belirten oyuncuya sosyal medyadan sık sık geçmiş olsun dileklerini iletti. Bir süredir medya Torun'un sağlığı hakkında spekülasyon yapıyordu. Oyuncunun yakınları ise sessizliğini koruyor. Herkes bu konuda bilgi bekliyordu. Torun da tedavi sürecini geçirmek üzere. Ancak açıklama doktorundan geldi. Cenk Torun'un doktoru daha sonra şunları söyledi. Oyuncunun sağlık durumunda önemli iyileşme kaydedildi. Hastalık. Başlangıçta ciddi bir hastalık olduğundan şüphelenilen, neyse ki kanserle hiçbir ilgisi olmayan vardı, denildi.
Doktor, Torun'daki testlerde kanser hücresine rastlanmadığını söyledi. Ve dolayısıyla kanser konusunda endişelenmeye gerek yok. Açıklamada, Cenk Torun'un durumu ilk başta ciddi bir hastalığa işaret ediyor gibi görünse de, ileri testler ve sonuçlar ciddi hastalıkları dışladı. Kanser gibi. Durumu kontrol altında ve tedaviye iyi yanıt veriyor. Tedavi. Çok yakında sağlığına kavuşacak. Beyanlar sunuldu. Cenk Torun'un doktoru, oyuncunun sağlık sorunlarının başlıca nedeninin yoğun çalışma temposu ve stresi sorun oldu. Son dönemde birçok projede yer aldı ve sahne arkasında yoğun hazırlıklarla meşgul. Bu durum vücudunun aşırı yorgunluktan dolayı dengesini kaybetmesine neden oldu. Oyuncunun doktoru, aşırı stresin sağlığı nasıl etkileyebileceği konusunda uyardı. Özellikle fiziksel sağlık konusunda. Aynı.